Birlikte güzellik yarışması oynuyoruz. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Güzellik yarışması oynuyoruz ve az önce ben yaptım ve birinci oldum. Gidelim hatta. Bakın bu benim. Bunu ben yaptım. Yemin ederim ben yaptım bunu. Ve birinci oldum. Çok mutluyum. Şimdi de başlıyoruz. Şimdi klasik diyor. Mod klasik. Ben şimdi bir tane kulaklık yapacağım. Şimdi şu olabilir. Şimdi vücudumu yapayım. Güzel. Saç yapacağız. Önce saça gidelim. Saç olarak ne yapabilirim? Klasik diyor, yani güzel olacak birazcık da. Bu kalkülü. Evet arkadaşlar, şu an karakterimi bitirdim. Uzun bir video olmasını pek istemiyorum. Karakterimi bitirdim. Şimdi de geleceğiz yani herkes ve puan vereceğim. Güzel olmuş da belki vücut şeklini verebilirdi. 2 veriyorum. Yani güzel yine de ama. Bu kim? Ayakkabısı yok yalnız. 2. Ben geliyorum. Bu benim. <laughs> Çanta eklemedim ya son saniyede. İnşallah yine de birinci olurum. Bu adam da hep böyle yapmak zorunda mı? Karakteri hiç güzel olmamış. Ay. Ve bitti. Aa, üçüncüyüm.
Congratulations.
Güzel. O zaman bir sonraki yarışmayı bekleyelim. Evet, şimdi mod yine klasik geldi. Ve bu sefer efsane bir şey yapacağım. Önce boyumu yapalım. Hemen yüzüme geçeyim. Şu iyi. Saç yapalım. Saç efsane bir şey olmalı. Kısa olsun istiyorum. Ve bu çok güzel. Şimdi şapka olarak şu nasıl durur? Kötü durdu. Yok, bu hiç olmaz. Bu da hiç olmadı. Şu olabilir mi ki? Neyse. Şunu eklesek. Heh, oldu. Heh, şimdi şunu yapalım. Buradan ne seçebilirim? Bunu sonra karar verelim. Üst yapalım hemencecik. Şu olur. Şimdi alt olarak bak bu olur ama üstünü değiştirmeliyim. Kırmızı güzel durdu. Şimdi şu çanta mı? Yok, bu olmasın. Bu olmasın. Şu çok güzel bir şey yok. Ekleyemedim. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben geliyorum. Ve ben niye gülüyorsam. <laughs> Bitti ve bitti. Ve ben birinciyim. Uy, hadi bakayım.
Efsane olmuşum ya. Ve başladık. Şimdi vücudumu yapıyorum hemen. Şimdi ise yüzümü yapacağım. Böyle biraz yine sinirlimsi yapmayacağım. Şunu yapayım. Şapka olarak şu olur. Çünkü yine siyah yapacağım. Şuradan bir çanta seçelim. Bakın ben bunu çok seviyorum. Bu da olabilir. Evet, güzel. Bakın gördünüz mü? Arkaya döndüğümde sonra üzgün oluyor. Hani saç seçelim. Saç olarak şu iyi herhalde. Olur. Şapkamızı çıkaralım da. Yine hiçbir sarı şapka eklemiyorum. Üste geçiyorum direkt. Şimdi üst olarak şu olmaz, bu olur. Şimdi alt olarak efsane bir şey olacak. Tabi ayakkabısı da olmalı. Şu. Bu da değil. Şu. Ya böyle var işte, çok kısalar. Neyse bunu yapacağız artık. Şunu çıkarıp başka bir şey mi eklesek? Neyse onu ekleyelim. Kalp eklersem nasıl olur? Oldum.
Time's up.
Oh. Ben geleceğim herhalde. Bu arada Roblox'taki bu oyunun ismini altı açıklamayı da koyacağım. Bakmayı unutmayın. Evet, ben geliyorum. Yorumlara bekliyorum. Puanlayın. Şu arkamdaki şey çok güzel ama işte Robux paralı. Çok seviyorum. Ve ben birinci oldum. Yine efsaneyim. Yine efsaneyim ya. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Hepinize bir sonraki yeğenimle çekeceğim. Yani birazdan yine bir video çekeceğim. Onu da yeğenimle çekeceğim ve çektiğimde sakın ama sakın beğenmeyi unutmayın. Yani hepinize hoşça kalın. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoma like atmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın.